Herkese merhabalar, Kripto News'te yeniden birlikteyiz. Bu videomuzda Ethereum'dan bahsedeceğiz. Ethereum'un son günlerdeki gidişatını ve önümüzdeki günlerde Eth'in neler beklediğini masaya yatıracağız. Ardından da son zamanların en popüler projelerinden birisi olan Snorter Bot Token'ı detaylıca inceleyeceğiz. Daha önce incelemiştik ama şu anda ön satışta son bir haftaya girdiler. Son şans mottosuyla ön satışı sürdürüyorlar. Oldukça yüksek bir fonu çok kısa sürede toplamayı başardılar. Snorter'da inceleyeceğiz ama öncesinde tabii ki dediğim gibi Ethereum'la başlayalım. Evet, Ethereum son zamanlarda yeniden hareketlenmeye başladı. Çünkü bana göre E T H grafiğinde gerçekten dikkat çekici bir tablo oluşuyor ve bu tablo büyük bir rally'nin başlangıcına işaret ediyor olabilir. O nedenle dikkatli olmak gerekiyor. Son iki haftada Ethereum yaklaşık yüzde on beşe yakın bir yükseliş kaydetti. üç bin dört yüz otuz beş dolardan neredeyse dört bin dolara kadar çıkan bu hareket ilk bakışta sıradan bir toparlanma gibi görünebilir ama biraz daha derine indiğimizde aslında sadece bir ısınma turu görüntüsü mevcut. Şöyle anlatabiliriz. Şimdi dört bin dokuz yüz elli dolar civarındaki yaz zirvesini hatırlıyoruz ve o zirveden bu yana bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ve şu anda fiyat üç bin beş yüz dolar seviyesindeki iki yüz günlük E M A civarında çok sağlam bir destek buldu. Şimdi ekranlarda da gördüğünüz gibi tarihsel olarak Ethereum fiyatı büyük boğa döngülerinde hep bu bölgeden güç almıştır. Yani bu seviyeyi koruduğumuz sürece yükseliş senaryosu bence hala masada olabilir. Benim şahsi beklentim eğer ivme bu şekilde devam ederse E T H'in Ekim ayı bitmeden önce dört bin dört yüz elli ila dört bin beş yüz dolar civarındaki direnci test etmesi çok olası görülüyor. Bu bölgenin üzerinde net bir kırılım gelebilir ki gelirse bence Kasım ayında beş bin doların üzeri çok olası bir hale gelir Ethereum adına. Ama tabii işin tersi de var. üç bin beş yüz elli doların altında bir kırılma olursa bu yükseliş senaryosu zayıflayabilir. Destek alanı üç bin dolara kadar gerileyebilir. Bu ihtimali de unutmamak gerekiyor. Şimdi zincir üstü veriler ve bu görüşü destekleyen birkaç görseli sizlerle paylaşacağım. Glassnode'un M V R P sapma bantlarına baktığımızda üç bin dokuz yüz dolar civarı hala ortalama seviyede bir denge gibi görünüyor. Bu banttan gelen her sıçramada geçmişte Ethereum'u genelde beş bin dolar civarındaki o üst banda kadar taşımıştı biliyorsunuz. Yani şu anki tablo tükenmiş bir piyasa asla değil, dirençli bir piyasa tablosu olarak karşımıza çıkıyor. Kısacası teknik göstergelerle zincir üstü sinyalleri birleştirdiğimizde bana göre Ethereum hala güçlü duruyor. Eğer mevcut bölge korunursa bu ay dört bin beş yüz ila beş bin dolar aralığına dönüş artık uzak bir ihtimal değil. Tabii bunlar sadece birer öngörü, her ihtimal gerçekleşebilir. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump dünya ekonomisini saatler hatta dakikalar içerisinde değiştirebilecek bazı kararlara imza atabiliyor ya da olağanüstü bir durum gerçekleşebiliyor. O nedenle her ihtimali göz önünde bulundurarak ve kaybetmeyi göze alacağımız tutarlarla yatırım yapmamız gerekiyor özellikle kripto para alanında diyelim ve ön satış bölümümüzde devam edelim. Evet, daha önce birkaç videomuza bahsetmiştik. Snorter Token, daha doğrusu Snorter Bot Token. Neden böyle diyoruz? Çünkü karşımızda sadece bir meme coin değil, güçlü yapıya sahip bir meme coin projelerinden birisi var ve bu proje Solana tabanlı bir Telegram botu projesi. Şu anda da son haftaya girildi bu ön satışta. Projeyi detaylıca inceleyeceğiz ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Videomuzun açıklama kısmında Snorter Bot Token'ın Türkçe resmi web sitesine ulaşabilirsiniz. Unutmayın, bu tür ilgi çeken projelerde fake siteler ya da kopya siteler karşımıza çıkabiliyor. O nedenle Google'da arama yapıp bulmak yerine lütfen resmi siteye girdiğinizden emin olun diyelim ve projenin detaylarına birlikte geçelim. Ön satış yirmi yedi Ekim'de sona eriyor ve hali hazırdaki fiyatı sıfır nokta yüz sekiz dolar. Proje sadece son birkaç günde üç yüz bin dolarlık yeni bir yatırım aldı ve toplam fonlama beş nokta iki milyon doları aştı. Peki neydi bu Snorter Token'ı özel kılan şey? Sadece bir meme coin olmaması, aynı zamanda Solana tabanlı bir Telegram botu, daha doğrusu Telegram trading botu olması. Snorter'ın tabii ki rakipleri de var. Hangi rakipler bunlar? Bildiğiniz projeler Banana Gun, Maestro, Trojan. Bu güçlü botlar aslında Snorter'ın rakipleri ama Snorter Solana altyapısı sayesinde Ethereum tabanlı botların hızına göre daha fazla öne çıkmayı başarıyor. Solana'daki o doğrulayıcı akışlarını, işlem kuyruklarını ve likidite havuzlarını gerçek zamanlı olarak izlediğini belirtiyor. Yeni bir token basımı, likidite eklemesi veya potansiyel risk tespit ettiğinde sistemi analiz ediyor. Honeypot ya da rug pull gibi tehditleri eliyor ve kalan fırsatları doğrudan traderlara iletiyor. Az önce de belirttik, ön satış yirmi yedi Ekim'de sona eriyor ve son bir haftalık dilime girildi. Alım yapmak isteyenler Sol, E T H, B N B, U S D T, U S D C veya kredi kartıyla alım yapabiliyor. Tokenlar hemen staking havuzuna da aktarılabiliyor ve yüzde yüz dört dinamik A P Y getirisi tam bu noktada başlıyor. Ayrıca proje Best Wallet'la da entegre çalışıyor. Best Wallet'ı da daha önce birkaç kez incelemiştik. Son zamanların en popüler ve en çok tercih edilen ve en önemlisi en pratik cüzdanlarından birisi olarak dikkat çeken bir kripto cüzdanı. Uygulamaya girdiğinizde Upcoming Tokens bölümünde listelenmiş durumda olduğunu görüyorsunuz Snorter'ın. Oradan hem performansı takip edebiliyor hem de staking işlemlerini kolayca yapabiliyorsunuz. Best Wallet'la incelemek isteyenler için videomuzun açıklama kısmına Best Wallet'ın indirme linkini bırakıyor olacağız. Kısacası Snorter Bot Token sadece bir meme coin olmaktan çıkmayı hedeflemiş. Solana hızında işlem yapan, gelir üreten ve traderlar için yeni bir standart belirleyen bir platform olmayı amaçlamışlar. Yani hem eğlenceli hem kazançlı hem de teknolojik bir hikayeyle karşı karşıya olabiliriz. Bir hafta sonra ise tabii ki ön satışın bittiği aşamada takip etmeye ve güncellemelere devam edeceğiz. Bakalım ön satışın ardından nasıl bir grafik izleyecek, nasıl bir performans gösterecek, merakla ve heyecanla bekliyoruz. Az önce de belirttiğim gibi projeyi incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki linke tıklayarak detaylıca projeye bir göz atabilirler diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Kripto para dünyasındaki en son gelişmeleri ve en yeni ön satışları anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.